Yani aynı kız zaten yani. Hani hadi Instagram'dan tanımayabilirsin de. Kız arıyor.
Tanımadı. Kızı arar, gözleri böyle faldırdaşı gibi döner, döner, döner. Ondan sonra masaya geldi, bizim orada çalışan bir Cemal abi var. Selam olsun ona da. Onun sayesinde lafı da soktuydum. Oturdu işte.
Sağ olsun onun sayesinde laf soktuydum. Evet.
Oturdu masaya işte Cemal abi. İşte ne yaparsınız, ne dersiniz falan filan. İşte bir iki gün sonra da dedi yemek var burada dedi, gene böyle kalabalık. Ben de döndüm dedim Cemal abi dedim o iki kişi, iki toplumlu ülke şeyi yemeği hallettiysek dedim onu haydi haydi hallederik dedim. Berkay bir böyle şey yaptı, afallar.
İki neyli yemeği?
İki toplumlu. Hem Türkler hem diğer
Benim orada Ceyda'yı ilk gördüğüm geceki yemek.
Ha tamam.
yemeği. Berkay bir bocaladı, ne alaka işte Cemal abi bunu Ceyda'ya söyler. Ne alaka gibisinde. Sonra döndüm ben Cemal abiye dedim Cemal abi hatırlan o iki toplumlu yemekte Berkay da vardı yaptım böyle. Berkay orada anladı.
Berkay altına içe doğru.
<laughs> Berkay turuncuyken kıpkırmızı oldu. Turuncudan kırmızıya döndü.
Hem de onun için daha pratik değil mi?
Böyle.
Daha kısa. Turuncudan kırmızıya geçmek. Bizim için daha zor mesela.
Evet. Sonra kalktı bir böyle tuvalete gitti. Böyle bir 15 dakika gitti gelmedi. 10 dakika gelmedi. Dedim bu beni terk etti. Orada bıraktı gitti. Geldi melek adam. Bildiğiniz melek.
Tuvalette ne yaptıysa artık.
<laughs> Ayrılmak için gelen adam bir anda evlenmek istedi. Çünkü hatasını anladı.
Berkay tuvalette ne oldu?
Abi tuvalette bir şey olmadı. Sadece tuvalete gidip biraz düşününce böyle anladım. Aslında beğendiğim garson kızla Instagram'daki kızın aynı olduğunu.
İşte bak tuvalete gidip düşününce. Kıskanç mısın?
Çok.
Ne kadar çok?
Çok fazla.
100 üzerinden kaç?
Yok sıfırı fazladır, çok söyleyemem.
Kaç sıfırı fazladır? 100 üzeri...
Bir 5, 10, 100. 100 üzerinden 100 tane sıfırlı.
Biz Berkay'la kampa gidebilir miyiz?
Ben de geleyim mi?
Hayır.
Neden? Ne yapacaksınız?
Kampta yapacaklarımızı anlatamam. Utanıyorum. Ya ne yapacağız?
Ama kampta yapılacak olanlar bellidir. Ya mangal yakarsın.
Şeye çıkacağız.
<laughs>
Beş Parmak Dağları'na çıkacağız.
O, çok kalamazsınız oralarda. Ben de geleyim.
Neden?
Bir tur atar kaçar.
Hayır kalırız. Niye kalamayalım?
<laughs> Yok gitmeyin.
Şeye doğru karavan kampları var. Dip Karpaz'a doğru.
Var.
Evet.
Ben de geleyim işte aile kampı.
Hayır. Erkek erkeğe biz kafamızı dinleyeceğiz.
Ama biz bir aile değil miyiz?
Bütün dünya buna inan. Hayır, elbette. Elbette aileyiz ama bizim erkek erkeğe zaman geçirmeye ihtiyacımız var.
Kafeye gidin, böyle sohbet edin.
Kafe kalabalık, kafamız şişer. Biz kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde.
Geçer oradan kervan. Siz geç...
Kıbrıs'ta kervan geçmiyor Ceyda.
Dansöz geçer. Bayanlar geçer.
Nerede?
İşte sizin gittiğiniz yerlerde.
Beş Parmak Dağları. Beş Parmak Dağları'nda piknik yapıyorsun, bir daha çık tak çık tak çık çık tak çık. Ne alakası var?
Sen
<laughs> Ama gelir o gelir. <laughs>
daha önce Beşparmak Dağları'nda dansöz gördün mü?
Görmedim ama siz erkekler onu da yaparsınız.
Geçirdirik abi.
Hayır, ne münasebet.
Kıbrıs küçük yer, bulur o sizi. Gitmez zaten.
Abi
Gel.
Gitmem de.
sen izin al gidecek.
Berkay, gelmek istiyorsan bir ayağa kalkıp gösterir misin kendini?
Tamam. Kalktı mı?
Bilmiyorum. Peki, Berkay romantik mi?
50-50'deyim hadi. Günahına girmeyeyim.
Güzel, 50-50 ana bu devirde çok iyi.
Daha fazla olabilir, ne için olmasın?
Olabilir. Mesela ne olabilir?
Evet.
Neyi eksik Berkay'ın?
Bir gün de bu eve elinde bir çiçekle bir şeyle gel dedim. Dışarıdan ot söktü geldi.
O da çiçek, o da doğadan, o da doğadan.
Evet, erkekle kadın arasındaki fark. O da diyor ki abi o da doğadan, o da doğadan.